Ebulfez Elçibey 24 Haziran 1938'de Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Ordubad ilinin Keleki köyünde doğan Elçibey, ilkokul ve liseyi Nahçıvan'da okudu. 1957'de Azerbaycan Devlet Üniversitesi Doğu Bilimleri Fakültesi Arap Filolojisi bölümünü kazandı. Mezun olduktan sonra Mısır'a gönderildi ve orada 63-64 yıllarında tercüman olarak görev yaptı. Mezun olduğu üniversitede akademik kariyerini sürdürmek amacıyla 1965'te ülkesine dönen Elçibey, 1969'da Tolunoğulları Devleti konulu doktora tezini yazdı. 1968-1975 yıllarında Azerbaycan Devlet Üniversitesi Asya ve Afrika Ülkeleri Tarihi bölümünde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Bu dönemde öğrencilerine Türkçülük ve bağımsızlık duygusu aşılamaya çalışan Elçibey'in faaliyetleri Devlet Güvenlik Servisi yani KGB'nin dikkatinden kaçmadı ve gözaltına alındı. 1975'te Sovyetler Birliği karşıtı propaganda yapmak suçundan tutuklandı. Bir yıl 7 ay siyasi tutuklu olarak hapis hayatı yaşadı ve taş ocakları gibi ağır işlerde çalıştırıldı. Elçibey hapisten çıktıktan sonra Azerbaycan Bilimler Akademisi El Yazmalar Enstitüsü'nde araştırma görevlisi olarak faaliyetlerini sürdürdü. 1988'de Azerbaycan'da Sovyetler Birliği karşıtı Halk Hareketi başladı ve Elçibey bu hareketin önderleri arasında yer aldı. Halk Hareketi 1989'da Azerbaycan Halk Cephesi ismi altında kurumsallaştı ve Elçibey Azerbaycan Halk Cephesi Başkanı oldu. 7 Haziran 1992'de yapılan seçimlere Azerbaycan Halk Cephesi adayı olarak katılan Elçibey %60,9 oyla Azerbaycan Cumhurbaşkanı seçildi. Ebulfez Elçibey, Cumhurbaşkanlığı döneminde Türkiye ile yakınlaşmayı Azerbaycan dış politikasının önceliği haline getirdi. Cumhurbaşkanı seçildikten sonra ilk yurtdışı ziyaretini 24 ve 27 Haziran 1992 tarihleri arasında Türkiye'ye gerçekleştiren Elçibey, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada takip ettiği yolun Mustafa Kemal'in yolu olduğunu vurguladı. Anıtkabir'e yaptığı ziyarette de hatıra defterine "Ey büyük Türk, büyük komutan, sizi ziyaret etmekle kendim ve milletim adına onur duydum. Senin askerin Elçibey" ifadelerini yazdı. Yaşamının son dönemlerini ağır hastalıkla mücadele ederek geçiren Elçibey, 22 Ağustos 2000'de tedavi gördüğü Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Bugün Elçibey'in aramızdan ayrılışının 23. yıl dönümü. Rahmetle anıyoruz.